Ciddi bir rakibimiz var Suudi Arabistan'dan. Al-Nassr kulübü.
Tabii. Al-Nassr tabii ister.
Jorge Jesus orada, Ronaldo orada.
Yani astronomik de rakamlar verirler onlar.
Ciddi bir rakibimiz var. Astronomik rakamlar verebilir. Oyuncu da inanılmaz derecede koyu bir Müslüman. Yani onun için Suudi Arabistan Ligi'ne gitmemek diye bir şey düşünülemez. Bir Alman için düşünebilirsin. Doğru mu? Bir İtalyan için.
Tabii tabii. Biliyorsun Toni Kroos'un açıklaması vardı mesela.
Ama gibi
Futbolu bırakmadan gitmedi. Bıraktım dedi.
evet gitmedi.
Gitmiyorum dedi.
Şimdi onlar olabilir ama onda öyle bir şey de yok. Artı Galatasaray'da var.
Devrede.
Tabii.
Bir dakika. Özel haber geliyor galiba. Bir dakika.
Hayır, verdim zaten ben özel haberi. Daha evvelden Galatasaray Muhammed Salah istiyor diye özel haberimiz var bizim. 2 gün önce de sevgili Serdar Ali Çelikler açıkladı. Bizim geçen aydan, daha evvelki aylardan da hatta var bu haberimiz.